Herkese selamlar arkadaşlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Çino ve Sultan evliliği yaklaşacak mı? Gerçekleşecek mi? Önümüzdeki haftalarda Ateş Kuşları dizisinde bizleri neler bekliyor olacak? Çino ve Sultan cephesinde bir evlilik yaşanacak mı soruları tabii ki de sizlerden de çokça gelmeye başladı. Önümüzdeki haftalarda evet arkadaşlar, Çino ve Sultan'ın yakınlaştığını göreceğiz. Zaten önümüzdeki haftalarda da evliliği bizleri bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de Çino ve Sultan evliliği ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Muhteşem bir hafta bizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Gülayşe'nin psikolojik bunalımı, Ali ve Barbar arasında yaşananlar ve tabii ki de Kara ve Ayça arasındaki yakınlaşma adeta ateş kuşlarında bizleri ekranlara kilitlemeyi başaracak diyebiliriz. Dizimizle ilgili detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar, Çino ve Sultan'ın evliliği önümüzdeki haftaki bölümde yaşanması bekleniliyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.